Şimdi biz az önce Atatürk'ün Türk milliyetçi tanımını yaparken ne dedik? Ne mutlu Türk'üm diyene dedik, değil mi?
Tabii. Olana demiyor.
Irk ve din ayrımı olmadan kendini Türk hisseden herkes Türktür diye kabul ettik. Atatürk milliyetçi bunu diyor mu? Ya da ırk önemli değil diyor muyuz? Yani Türklükte Atatürk milliyetçiliği. Atatürk milliyetçiliği konuşuyorum ben. Türk'ün tanımını konuşmuyorum. Atatürk milliyetçiliğine göre Türk'ün tanımında ırk önemli midir?
Değil.
Değildir. Kendisini Türk hissetmesi önemlidir. Öyle doğru mu?
Evet.
Ve Türk Cumhuriyeti'nin anayasalarındaki, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin bekasını, geleceğini, birliğini, beraberliğini düşünendir Türk.
Aslında aslında sözünüzü kesiyorum.
Atatürk tanımına göre.
E, vole yansıttığımız Alman vatandaşlığında da Almanya'nın da hedefi insanların etnik kökeni ne olursa olsun onları Alman hissettirmek.
Hissetti. Aynen öyle. Aynen öyle.
Alman, bunu başardığı zaman aslında Atatürk'ün o gün yaptığını başardığı zaman Almanya kendini başarılı sayıyor.
Aynen öyle. İşte bu mantıkla, yani hocama ters gibi olmasın ama Macaristan'da yaşayan Atilla Türk ırkından geçmişi olsa da eğer şu an kendini Türk hissetmiyorsa Türk değildir. Kendini Türk hissediyorsa Türktür.
Hissetmiyorsa Türk değil. Tabii tabii hissetmiyorsa Türk değil tabii.
Benim ölçüm bu. Bak benim ölçüm bu.
Doğru.
Tabii tabii.
Benim ölçüm bu. Ne bak.
Herkes öyle ama herkes için.
Ay, ay, ay bakınız.
Yani bu kendini Türk hisset, Türk değil.
Mesut Özil. Mesut Özil. Bu adam Zonguldaklı.
Evet.
Zonguldaklı bu adam. Türk milli takımında oynamadı. Alman milli takımında oynadı. Ben Almanım dedi. Onu tercih etti. Dolayısıyla sonradan işte ben Alman oralara girmiyorum.
Ben Almanım dedi. Sonra geldi değişti ama. Aa.
Oralara girmiyorum.
Para, para.
<laughs> Değişti.
Ya hayır. Yani dolayısıyla şimdi, ama onun bak onun onun bizim basketbol takımında oynayan bir tane e, siyahi bir sporcumuz var, kısa boylu, ismini şu an hatırlamıyorum.
Değişti yani.
Onunla Mesut Özil benim de aynıdır. O da ikisi de Türktür şu anda. Çünkü niye? Sonra Türk vatandaşı oldular.
Şimdi bunu söylediğiniz bir şey, unutmayın lafınızı. Şey, e, bir şey dönüyor e, televizyonlarda. Böyle zenci bir, siyah bir vata, birisi bordo mavi giymiş, bize her yer Trabzon diyor.
Evet. Aynen öyle.
Yani şimdi adam şimdi siyahi ama kendini Türk hissediyor.
Heh. Dolayısıyla, dolayısıyla buradaki ölçü bu. Atatürk ölçü diyor ki bak ne mutlu Türk'üm diyene. Ölçü bu kardeşim. Benim birliğimi, beraberliğimi düşünen, hangi ırktan olursa, nereden olursa o Türktür. Şimdi bakınız, ben Atatürk'ün bu, bu Müslüman İslam konusundaki şu inceliği ben çok ifade etmek istiyorum. Bakınız bin sekiz yüz elli üç Osmanlı'ya hasta Osmanlı, hasta işte denilen dönemler, hasta adam denilen dönemler. O dönemde Osmanlı'da tarımla uğraşacak adam bulunamıyor. Hep şehit, asker, ölmüşler, askerler ölmüşler, bulunamıyorlar.
Evet, evet. Subay kadrosu ölmüş, bilen yok.
İlan veriyorlar, ilan veriyorlar. Yahudi vatandaşlara Amerika'da, Avrupa'da, Kırım bölgesinde ilan vererek sizden vergi almayacağız, size ücretsiz toprak vereceğiz. Gelin buraya size diye Yahudiler Türkiye'ye davet ediliyor. Sultan bununla ilgili bir ben bir şey ferman yayınlıyor, kararname yayınlıyor. Ve Anadolu'da yaşayanlara bakınız, herhangi bir bedel talep etmeksizin hazineye ait ekili bir toprak verileceğine Yahudilere veriliyor bu ilanlar. Bütün vergilerden ve askeri hizmete muaf tutulacaklarına, gayrimüslimlerin din, örf, adetlerinin her türlülere karşı korunacağını ifade ederek ilan ediyor.
Niçin veriliyor bu ilan?
Tarımla uğraşan kimse yok. Tarımla ilgilenen Yahudileri Osmanlı topraklarına almak için.
Hı hı.
Sonra Atatürk'e gelelim. Atatürk ne yapıyor? Az önce hocamın anlattığı gibi mübadele döneminde Müslümanları bu sefer Türkiye'ye getiriyor. O zaman Türkiye nüfusu çok azalmış. Mübadeleyle beraber adam Yunan vatandaşı ama Müslüman. Onları Türkiye'ye getiriyor. Ve onlara Türkiye'de bu sefer tarım arazisi dağıtıyor. Ve onlar Türkiye'de öyle bir noktaya geliyorlar ki onlar, az önce hocam çok güzel ifade etti, Kurtuluş Savaşı'nın demir taşları, Kurtuluş Savaşı'nın esas organizatörleri onlar oluyorlar.
Çekirdek kadro.
Çekirdek kadro onlar oluyorlar. Bakınız fark görüyor musunuz? Bunu niye anlattım? İşte bu bir bakış açısı. Hep biz Atatürk'ü Müslüman değil diye kötüleriz ya. Bakınız onun bakış açısı Osmanlı bakış açısı. Bugün Filistin topraklarında İsraillerin, İsrail'in temelini atan yapılanma işte o bin sekiz yüz elli üçte ve öncesinde gönderilen fermanın sonrasıdır. Dolayısıyla bugün Filistin'de çekilen eziyetin Osmanlı pay sahibidir. Ama Atatürk'ün ortaya koyduğu basirete bakınız. Dolayısıyla biz tabii ki Müslüman olmayana Türk değil diyenler niyeti farklı olabilir. Ama bizim bunu çok dillendirmememiz lazım. Çünkü şunu çok net unutmayalım. Bizim dini birliğimiz milli birliğimizdir. Bakınız Kürdü, Türk'ü, Çerkezi, Laz'ı bir arada tutan din birliğidir. Ama bunu derken bakınız şu anda adam Suriye'den geldi. Ben Suriyeliyim diyor. Ben Arap'ım diyor. Ben onu Türk vatandaşı yapacağım, Türk yapacağım. Ben onu kabul etmiyorum kardeşim. Ama geldi Suriye'den. Gerçekten ben Türk'üm dedi. Yani ben Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıyım ve ülkenin birliği, beraberliği için sonuna kadar mücadele varım. O ayrı. Ama şu an bugün böyle demiyor ki.
Tabii.
Bak oradan hocam çok güzel ifade etti. Efendim Bosna'dan gelen geldi burada benimle beraber Kurtuluş Savaşı mücadelesi verdi. Ama şimdi Suriye'den gelen ne yaptı? Ülkesinde işgal var diye buraya gelip benim sahilimde O ne içiyorlar onlar?
Nargile.
Nargile.
Nargile içtiler.
Yani kendi ülkesindeki savaştan kaçan bir adam bu ülkede yapar mı?
Dolayısıyla şimdi gelip çık bana gelip nargile iç. Dolayısıyla şimdi nargile içmeye geleni, buraya nargile içmek için geleni sen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak tarif edersen ben buna karşıyım. Ama sen ama sen Balkan Türk'ü
Bir de Balkan Türk'ü gibi eşit görürsen.
Evet, evet.
gelip burada benimle beraber mücadele edeceksen, benim dedem gibi senin de bu topraklara kanın beraber yoğrulacaksa o zaman sen benden daha çok Türksün.
Evet, çok
Yani o ölçüyü net ortaya koymak lazım.
güzel bağladık.